Selamünaleyküm. Herkese e, hayırlı günler. Bugün beş Aralık iki bin yirmi beş. Sizlere Kocaeli İzmit'ten sesleniyorum. Bu görmüş olduğunuz e, güzellik adı Kalanchoe. Yani Latince ismi Kalanchoe. Bu e, çiçeği nasıl yetiştirilecek? E, bakımı nasıldır? Bunlarla ilgili e, sizlere e, kısaca bilgi vermek istiyorum. Bu e, çiçek ev ortamında, e, yani kaloriferli ev ortamında, nemsiz ev ortamında da rahatlıkla yetişebiliyor. Biliyorsunuz bazı çiçekler hani kaloriferli ev ortamında, hani kuru havalarda e, çok çabuk e, kuruyabiliyorlar, e, verim vermiyorlar. Fakat bu çiçek e, özellikle sonbahar aylarında e, tomurcuklanmaya başlıyor. İşte bu kışa girerken de e, e, tabiri caizse e, doğa ölürken e, bu şekilde e, çiçek açıyor. E, bakımı çok kolay. E, biz bakın şurada normal toprağını, yani bahçe toprağından e, buna toprak koyduk. Saksısı e, ebadına göre orta bir saksı koyacaksınız. Çünkü saksıyı e, ilk etapta küçükken, yani şöyle bir e, dal varken e, büyük bir saksı koyarsanız köke verir, e, tomurcuklanma olmaz. Saksısını e, orantılı bir şekilde yapacaksınız. Yetiştirilmesi de çok kolay. Bakın e, şöyle söyleyeyim size. Şuradan şöyle bir dal kırdığımızda, hani diyelim ki şu dalı şuradan kırdık. Buradan kırdığımızda dibinde bir bardağa biraz su ile ilave ettiğimizde yaklaşık bir ay içinde e, kökleniyor. E, köklendiğinde direkt dikebiliyoruz. E, aynı zamanda e, toprağımız gübreli bir topraksa, e, çimlenmeyi kolaylandıracak bir toprak, topraksa nemli kaldığı sürece direkt bu dal kısmından kırıp toprağa soktuğumuzda, bakın biz burada ufak ufak sokmuşuz. Şöyle size göstermek istiyorum. Bakın burada e, köklenmiş, e, büyüyecek. Bunları buradan sökeceğiz. Tekrar isteyenlere e, çoğaltacağız. E, dediğim gibi çok güzel bir çiçek. Yaklaşık iki ay boyunca üzerinde çiçeği eksik olmuyor, olmuyor. E, çeşitli renkleri var. E, bu çiçeği sahip olmak isteyenlere, e, çiçek sevenlere e, tavsiye ediyoruz. Dediğim gibi yetiştirilmesi de çok kolay. Bakımı çok zor değil. E, susuz bırakmayacağız. Çünkü e, suyu seven bir e, bitki. E, zaten yapraklarındaki canlılıktan ne kadar su sevdiğini e, anlıyorsunuz.
Bu çiçekle ilgili olarak bize e, soru sormak isteyen bütün kardeşlerimize de her türlü e, cevabı e, yazarlarsa veririz. Dediğim gibi ev ortamında, e, ofis ortamında e, yetiştirilmesi kolay. E, görselliği de e, benim en azından çok beğendiğim, hani sizlerin de beğeneceğini tahmin ettiğim e, bir çiçek. Hani yetiştirilmesi çok kolay. Çünkü maliyetler çok yüksek. Yani ben geçen gün bir çiçekçide gördüm. Yani bu ebatta bir tane e, çiçek beş yüz T L. Aynı çiçek beş yüz T L. Yani bunu şuradan bir dal gördünüz, bir sevdiğiniz herhangi bir yerde bir dal kırdınız. Fakat e, şöyle söyleyeyim, şu dönemde tabii ki e, tutturamazsınız. Şunun için tutturamazsınız. Yani onu da e, hatırladığımız iyi oldu. Şu an tomurcuk var üzerinde. Şu an dal kırarsak tomurcuğu besleyemeyeceği için e, kökü de kök de yapamaz. Dolayısıyla yani bu sonbahara girdiğimizde tomurcuklanma olmadan önce veya çiçekler döküldükten sonra her dönemde e, çoğaltabilirsiniz. Dediğimiz gibi bir dal kırıp e, suya koymak veya da e, toprakla direkt buluşturup hava almayacak şekilde boğum kısmından e, bastırdığımızda çiçeğimiz tutacaktır. E, başka da konuyla ilgili söyleyeceğimiz e, bir şey yok. Herkese kolay gelsin. Sizi bu güzellikte kısa bir süre e, baş başa bırakıyorum.